İsimlerden gidiyoruz. İsimlerden gitmeye devam edeyim. Fatih Erbakan beni çok şaşırtmaya devam ediyor. Ee, neden diyeceksiniz? Çünkü e, Fatih Erbakan bu sefer Adnan Hoca'ya destek verdi. Bu kez de Adnan Hoca'ya destek verdi. Fatih Erbakan'ı da ben e, yayınıma davet ettim. Belki e, Cumhur İttifakı'nda olmasaydı yayınıma mutlaka katılacaktı. Ama şu anda yazıştım işte. Yazıştığım kişiler de ya işte siz bir taraftan bizi çok eleştiriyorsunuz, nasıl çıkabiliriz sizin kanala diye. O editoryal duruştur dedim yani bu. E, eğer böyle bakıyorsunuz olaya AK Parti gibi bakıyorsunuz ve kaybedersiniz dedim. Haklısınız dediler ama büyük bir ihtimal çıkmayacak. Daha ortadan giden kanallara, daha rengini belli etmeyen kanallara çıkıyorlar veya kişilere çıkıyorlar. E, ama evet, Cumhur İttifakı'na katılmadan önce hatırlayacaksınız YouTube yayınıma da çıkmıştı benim. Ben de katılır diye tahmin ediyordum ama katılacak gibi görünmüyor. Çünkü eleştiriyorum. Bugün de eleştireceğim kendisini. Eleştirdiğim için de zaten çıkmak istemiyorlar. Adnan Hoca'ya e, destek verdi Fatih Erbakan. Diyeceksiniz ki nasıl ya, olabilir mi? Vallahi verdi. Şaşırtıyor beni. Gerçekten YouTube'da aldığım Fatih Erbakan'la son günlerde o siyasetteki savruluşu, bu Adnan Hoca'ya vermiş olduğu o geçmişteki destek, hala daha içinde sevgi olduğunu düşünüyorum. Ahmet şimdi bir video getirecek. Geçtiğimiz yıllardan bir video. Bakın izleyin. Terör örgütü e, Adnan Oktar ve o e, sekiz bin altı yüz elli sekiz yılla yargılanan bir kişi ve yapmış olduğu programlarda söylediği sözlerle, duruşuyla, kadına davranışıyla, kadına davranışıyla e, nasıl bir ruh hali içerisinde olduğunu bir türlü anlayamadığımız, yani normal mi anormal mi durumunu baktığımızda ya anormal gözüküyor bu adam. Yani insan bir kadına böyle davranamaz. İnsan insana böyle davranamaz. Hadi kalkın oynayın bilmem ne yapın diyemez ve bunu alenen kamuyla paylaşamaz diye düşünüyorsunuz ama maalesef böyle bir Adnan Oktar'dan bahsediyoruz. İşte e, Adnan Oktar'a, Fatih Erbakan'ın Adnan Oktar'a sevgisini anlatan video, bir izleyin bakalım.
E tamam. Fatih'imizi gösterelim. Yayınlayın inşallah.
A dokuzla ilgili fikir ve e, temennilerinizi de alabilir miyiz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Gerçekten e, tabii kaliteli programlar izliyoruz devamlı. E, ilk yayına başladığı zamandan beri e, fırsat buldukça takip ediyoruz. E, belgeseller bilhassa güzel ilmi delillere dayanarak hazırlanmış ve e, babamın hep e, söylediği, rahmetli babamın söylediği bir olay vardı. Öyle bir anlatacaksınız ki davanızı, öyle bir konuşacaksınız ki hiç e, karşı konulabilecek bir şeyi kalmayacak karşı tarafın. Yani tam ikna edeceksiniz. Bütün aklından geçen sorulara cevap vermiş olacaksınız. Yani bir açık kapı bulamayacak şekilde anlatıp ikna edeceksiniz derdi. Gerçekten de A dokuzdaki belgeseller e, o şekilde hazırlanmış. Çok yönlü düşünülmüş. Tamamen bilimsel delillerle ve akla uygun, akla hitap eden e, bir şekilde hazırlanıyor. Bu sebeple de tabii memnun oluyoruz. Birçok insanın tabii imanının tazelemesine vesile oluyor. Allah korusun iman etmemiş insanların iman etmesi yolunda büyük bir hizmet.
E, Allah razı olsun kendilerinden. Tüm emeği geçenlere, demin de söylediğim gibi size de e, ve Adnan Oktar hocamıza da çok teşekkür ederiz.
Fatih aynı Erbakan hocamız olmuş.
Ne demiş?
Maşallah.
Fatih
Şahane hitabeti. Aferin maşallah elhamdülillah çok güzel.
Aynı babası gibi demiş. İşte Adnan Oktar'a destek veren bir Fatih Erbakan.
Aynı Erbakan hocamızın stilinde akıcı.
Yani sevgi bağının evvelden eskiden de olduğunu biliyoruz. Ee, ve e, bu görüntüler de beni şaşırttı aslında. Yani insana insani değer vermeyen bir insanın peşinden gitmek Fatih Bey. Yani siz nasıl şaşırttınız beni? Ben hala da anlayamıyorum yani. Sizinle konuştuğumda ya gerçekten dedim parlak bir insan. Evet, görüşlerimiz belki bazı konularda uymuyor ama halim selim görünüyor, sakin konuşuyor, savrulmayacak bir insana bekliyor. Hele babasının siyasette Erdoğan için söylediği o sözlerden sonra tekrar Erdoğan'ın yanında yer alması, ona destek vermesi, Millet İttifakı'na altılı kaos demesi ama beşli, beşli masaya da onlar da şu anda beşli masa oldu. Onu bir muteber veya çok iyi bir şeyler yapacak veya ülkeyi kurtaracak bir masa olarak görmesi. Her şeyden önce babasının e, söylediklerinin aksine tabii ki insanın kendi düşüncesi de vardır ama babasının izinden gittiğini bildiğimiz bir Fatih Erbakan'dan bahsediyoruz. Her seferinde Erbakan Hoca'dan, Erbakan Hoca böyle derdi, şöyle derdi dediğimiz insanlardan bahsediyoruz. Beni çok şaşırtan insanlardan biriydi. Ve hele ki Adnan Oktar gibi bir insanın peşinden gitmek pes vallahi gerçekten şaşıyorum. Ee, kadınlara, insanlara davranışı, onları alaycı bir şekilde e, ekrana getirmesi, o insanları böyle teşhir etmesi, bunlar kabul edilebilecek şeyler değil. Benim dünya görüşüme, yani ben seküler yaşarım derim ama beni bile aşan bir durum bu yani. Yani mümkün değil böyle bir şey yapabilmem, bunu kabul edebilmem mümkün değil. Ha, kitapları güzeldi diyor, işte varoluş kitapları vesaire gibi. Ee, onlara destek atıyor belki, bilmiyorum ama en azından bu kitaplarda Harun Yahya olarak ismiyle tabii ama hem e, tamam o destek kitapları destekleyebilirsiniz, onlar ilmi olarak size hoş gelebilir ama insanın bir de insana davranışından karakter analizi yapabilirsiniz. Normal bir insandan bence bahsetmiyoruz. Anormal davranan bir insandan bahsediyoruz.